Elazığ'da depremin yerini bile söyledik. Şurayla şura arası. Malatya'yı söyledik. Bak Elazığ'a gittik. Malatya'ya gittik. Bingöl'e gittik. Maraş'a gittik. Valileriyle, belediye başkanlarıyla görüştük. Üniversitelere gittik. Konferanslar verdik. Halka anlattık, bağırdık, çağırdık, söyledik. Elazığ her gittiğimiz yerde beni alkışladı şak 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 diye. Bir kulaktan girdi, öbür kulaktan çıktı.
Bizim memleketiniz
Hiç Jeoloji Mühendisleri Odası, ben de onun deprem konseyi üyesiyim. O vasıtayla Cumhurbaşkanına, bakanlara, milletvekillerine, bölge valilerine, bölge belediye başkanlarının tamamına resmi yazıyla, raporlarla bu ihbarlar yapılmış bilgi.
Yani o Kahramanmaraş, Bingöl, Erzincan, Erzurum, Hakkari, Hatay, Eskişehir, Denizli, Muğla, Kayseri, Tokat, Kocaeli, Osmaniye, Konya, Aydın, Balıkesir, Burdur ve Manisa. Bunların dışında İstanbul gibi, İzmir gibi 6 ay önce 150 bin, 200 bin insanı toprağa vermişken.
Evet ve hiçbir şekilde umursamıyoruz. Orada oturanların da hiç sesi çıkmıyor. Yönetenlerin de hiç sesi çıkmıyor. Bekliyoruz. Ya neyi bekliyoruz, neyi? Niye bekliyoruz?